Oo, siz oyun severler, siz nazotti severler, siz Minecraft severler. Kanalıma, nazotti kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yanımda, yanımda Emirhan kardeşimiz var. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk Nazım abi.
Evet, bugün, bugün bir sürprizimiz var sizlere arkadaşlar. Sürprizimiz var. Evet, hemen bakalım. Herkesi patlatacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün T N T oyunumuzda e, arkadaşlar hemen başlayacağız. E, evet.
T N T işte meteor, meteor düşüren var. Dünyayı patlatan var.
Ay.
Çakmak da uçtu.
Çakmak uçtu, çakmak uçtu. <laughs> Aldık, neyse aldık ya.
Evet. Beyler bu inanılmaz T N T'ler var.
Evet.
Öyle böyle değil. Hayatınızda görüp görebileceğiniz iki yüzden fazla T N T var.
Evet.
Bu videoya sığmaz hepsi. Bir iki videoda da yapabiliriz yani.
Evet.
Like'ınıza göre ama. Like'ınıza göre.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Efe kardeşim de burada.
Ben şimdi nereyi patlatacağım arkadaşlar?
Beyler gel.
Nereyi patlatayım?
<laughs> Abi istediğin yere koy.
<laughs>
Maviden başlayak.
Evet.
İki aha.
Evet, maviden başlayalım.
Koy abi.
Önce
Çok tehlikeli bir şeye benzemiyor bu. Bir tane koy, bir tane.
bir tane koysak yeter mi diyorsun?
Yeter yeter bir tane.
Tamam. Ee, sol tuşa basa-, basacağım arkadaşlar.
Kır abi sol tuşuna. Ha tamam, çakma al abi.
Tamam. Aldık onu. Şimdi çakma alalım.
Hazır mısınız gençler? üç, iki, bir, patlat abi.
Hazır mısınız? iki, sıfır.
Kaç abi kaç.
Kaç lan?
Kaç, dön abi, dön abi, dön.
Evet.
Beyler bak. Oo. Sıkıştık aga. Uç bakayım abi.
Uçuyorum abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi, şimdi bir dakika.
İnanılmaz bir şey bu ya.
Şu, şunu da patlatalım abi. Bir, bir tane de buraya koyalım.
yirmi katı. yirmi katı ha.
yirmi katı, evet, yirmi katı.
Çarpı yirmi ne iş? Ver bakayım kardeşim, çakmak uzat.
Çakmağı ver, çakmağı ver.
Çakmak ver ver ver. Ben, bunu ben yakacağım abi.
Evet, çak, çak. Hadi yakalım, yakalım.
Abi.
Bir, iki, üç.
üç, iki, bir.
Oy, kaç kaç.
Yaktım abi.
Ananı satayım. Hua!
Bundan bir cacık olmaz ya. Bu yeşil.
Evet ya. Bu ne abi ya?
Yeşil. O.
Oy!
Oo ne iş? Şşş.
Çok güzel ya.
Kardeşim uzat çakmağı.
Al kardeşim çakmağını.
Evet, hadi bakalım çakmak.
Kalitenin beşiği beyler, bununla yapıyoruz çakmak.
<laughs> Tövbe tövbe yarabbim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi diğer turuncuyu alalım.
Turuncuyu al abi, yüz katı. Ne iş?
Kaç o yüz katı, hadi bakalım.
yüz katı, yüz.
Atıyor muyuz?
At abi.
Atalım bakalım.
<laughs> Yeri kırdın abi.
Yere kırdık da o iki tane koydum.
Ha, o iki tane, iki tane olsun abi.
İki tane koydum. Hop.
Bir dakika, bir saniye.
Hadi çakıyoruz. Bir, iki, üç.
Yaktım abi.
Ana! Oğlum çok feci patlayacak.
Ha. üç, iki, bir.
Bir. Bum.
Patla artık.
Patla lan.
Patlar, bozuk bu ya.
Oy, ne oldu lan?
Abi. Dünya gitti beyler. Dünya gitti. Of of of.
<laughs> Bu neydi lan?
Efe bir gelsene kardeşim. Burayı şimdi imara veriyorsun.
Oy, ağırlaştırılmış olarak.
Atıyorlar bak.
Temelinde bir şey yok zaten.
Bu ne ya?
<laughs> Buranın toprağı sağlam abi. Burada deprem falan olmaz.
Of. Of.
Of, o F P S yerlerde bilgisayar can çekişiyor şimdi.
<laughs> Aynen aynen. Bu ne oldu ya? Oo.
Beyler ne oluyor?
Abi hala abi ben düşünemiyorum dördüncüsünü patlatmak için.
<laughs> Of of of. Vakum gibi ya.
Ne düşünüyorsun?
Abi şimdi sıra şeyde beş yüz katı.
Evet. Ee, siyah. Yapma gözünü seveyim. O zaman başka yere gidelim.
Allah orman doğa katliamı yapalım abi.
Abi adayı mahvettik ya.
Ormana git.
Ormana gidelim de ormanı suyun içinde patlatmayacağız da şurayı mı patlatsak ya?
Suyun içinde patlamaz o. Ha patlat gitsin abi. Küçücük ada yok edelim.
Tamam o zaman.
O küçücük ada var zaten.
Tamam şurada aşağı inelim. Aşağı inmiyor.
Ha shift'e bas.
Aşağı ha tamam.
Ha.
Şimdi şuraya bırakalım.
Bunu da ben yakıyorum abi.
Undaba.
Bak.
Bekle. Bekle. Bekle.
Hazır mısın? üç, iki, bir.
Hazır mıyız? Dur.
Yaktım.
Anam.
Yak, yak, yakamadım.
<laughs> Bir, iki.
Yaktım abi. Abi yanmıyor. Abi.
Yandı. Yandı abi. Var ya fena. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz. Dur lan. Bu kaç katı?
Ha? beş yüz. Of.
Oha.
Bak iki saatte bitiyor beyler. Aha.
O o gözükmüyor lan.
Ne oluyoruz kardeşim?
<laughs>
<laughs>
Abi bu dondu kaldı ya.
Hı? Ka- Evet Efe kardeşimizin çakmağı sayesinde.
Oğlum dondu kaldı lan. Oyun dondu oyun.
O, oyun gitti aga. Aha.
<laughs> Yer kalmadığı için oldu bu ya.
Abi ne oldu aga? Abi bunlar bomba değil, nükleer bu.
Abi çok kötü.
Ha nükleer de var bu arada.
Ne, a- evet.
Ha, nükleer var.
Ne-
Nükleeri geçtim. Ay may atıyor dünyaya. Meteor geliyor.
O- <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya.
O derece. O tarz T N T'lerimiz var yani. Hakikaten var ama ilerleyen bölümlerde like gelirse yaparız.
Evet. Şimdi siyah yapmıştık. Şimdi bunu koyacağız.
Bu ne?
Bu hemen e, koyacağız abi.
Ee, koy bakayım abi. Evet, bunu yakmaya sana sıra sırası sende abi.
Evet. Tamam. Ver abi.
Yaktık aga. Al abi.
Çakma.
Evet. <laughs> Ay, ay, kaç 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 torpille torpil. <laughs> Aa. Efe gel gel gel.
Ev yaptı lan.
Efe bu ne oğlum?
Görüyorum.
<laughs>
Büyük bir patlama bekliyorum.
Ulan biz de hani beş yüz katıydı lan.
Aa. Aa.
Hani beş yüz katıydı.
<laughs>
Hadi neyse. Ee, diğerine şu, şu, şu olsun.
Bir tane daha var. Tahta aa dökülüyor.
Değil mi? Bunu patlatmadı.
Aynen bunu da patlatalım.
Bu kaç katı?
Bilmiyorum ki.
O zaman bir, da- bir saniye hemen çak.
Bu ne bu abi? Tahta ev herhalde bu.
E, bilmiyorum vallahi. Dur bir dakika hemen söyleyelim.
Ne iş ya?
Brick House. Brick House muydu?
Biri kat tuğ tuğ wood house şey e, ağaç ev, odun ev, tahta ev ne, neyse artık.
Wood, Wood House. Wood House. Wood House. Ağaç. O, o zaman o, onu patlatıyor. Onu patlatıyor.
<laughs> Patlat abi.
Evet hadi patlatıyoruz.
Buyur abi, verelim sana şöyle. Nükleer çakmak.
Ver abi. Evet. Takıyoruz.
Evet. Aha.
Ananı avradını.
Kaç kaç.
Kaç?
Ama bu bence ev olacak.
Ama bence de evde.
Ben, aha. Lan köylü evi.
Oo!
Efe köyde mi değil mi oğlum bu? Ha yok, biraz daha geniş bu.
Oo, çok güzel oldu be.
Ama var ya abi, bu ev güzel. Ben bunu beğendim yani. Bu eve dokunmayalım abi. Ben buna yerleşeceğim.
Bence de. Şimdi ama ev güzel oldu.
Ha.
Şimdi e, diğerine geçeceğiz.
Şunlar kaldı.
Woodhouse'a geldik.
Bu da Brick House.
Brick House.
Tuğla ev. Bakalım bu da tuğlalıymış.
Bu da tuğla ev. Çakmağı ver yavrum.
Çakmağı yakalım abi. Evet arkadaşlar geldi.
Ananı avradını.
Kaç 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 kaç. <laughs> Amca çıkacak bağıracak şimdi.
Ya.
<laughs>
<laughs> Oo.
Oo, bu ne lan? Oo. Ben var ya yemin ederim bunları yapacağım Survival'da. Spoiler verelim arkadaşlar.
Evet.
Survival serisi devam edecek abi buradan da.
Yani aynen helal helal.
Söylüyoruz. Helal be. İnşallah ben de olacağım.
Ya
Bir sonraki bölümlerde ben de geliyorum ha.
yalnız yalnız patlamalar çok fena. Bu arada e, şuraya da bir şey yapalım.
Evet.
E, Brick House'u yaptık.
Aynen. Son dokuz Digging T N T.
Digging T N T.
Kazıcı T N T.
Aa, olabilir.
Kazıcı diyor.
Yıkacağız.
Bakalım.
Yıkacağız.
Buyur abi. Bunu ben yakabilir miyim?
Evet. Tamam, sen yakabilirsin. Bekle.
Ne fitili nerede bunun?
Evet.
Yakıyorum.
bir, iki, üç.
Aha yaktım.
Oha.
Kaç kaç kaç.
Aha kaç. Kaç. Ananı avradı.
E, aa gidiyor, aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor.
Oy, deliyor lan. Gidelim mi aşağıya?
Ha?
Oy! Oğlum şimdi buradan biz nasıl çıkacağız?
Ne? Şöyle uçacağız abi. Şöyle uç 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 uç.
Uç abi.
Aa uç.
Oo.
Ha. Asansör gibi çıkıyoruz lan. <laughs> Of of of.
Ana kaç metre lan? Dünyanın merkezine seyahat anasını satayım.
<laughs> Arkadaşlar yeni T N T'lerimiz geldi.
Evet.
Son hız devam ediyoruz. Acayip acayip T N T'ler var.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Konuşamadım.
Hadi bakalım başlıyor muyuz?
Evet, biri al abi. Drilling T N T.
Drilling T N T.
Ya bu kazıcı T N T ama turuncu ne alaka onu anlamadım.
Ben de anlamadım. Şimdi çakalım abi.
Bas abi.
Ver çakma.
Ah.
Ver.
Yakıyoruz beyler.
Yakıyoruz. Yak!
<laughs> Kaç.
Kaç lan?
Aha.
Ananı.
Oo, bu daha büyük.
Oo, bu ne? Oo!
Oo, uçtuk abi aşağı uçtuk.
Oo.
Aman Allah'ım be. Vallahi helal olsun abi.
Fena, fena. Abi yapacak bir şey yok.
Barutu kaliteli bunların.
Bir alkış kopar ha.
Vallahi.
<laughs> Abi git git bitmiyor. O di- diğer T N T'den daha güçlüymüş bu.
Ha, e, bir sonrakini Efe yaksın. Gel Efe'cim.
Uzaya mı geçeceğiz ya?
Sen çakmak,
Ben bir çakmak var.
Evet.
çakmak profesörümüz.
Evet bir saniye ben bunu aşağı indireyim.
Evet.
Şimdi şipi.
Şifer T N T, dairesel, dairesel T N T diyor herhalde.
Şiper değil mi? Şiper T N T. Evet. Şuraya koyalım abi.
Evet Efe'cim.
Efendim koydum.
Hocam yakıyorum.
Yakıyoruz Efe.
Bir saniye.
Yak Efe. üç
Bir dakika. üç. Hadi bir, iki, üç.
iki Çak. Aa.
Ananı avradını. Gidiyoruz.
<laughs> Bu ne?
Ya hak. Bunda bir şey çıkmadı anasını satayım ya.
Ya tırt bu ya abi.
Bu tırt, suyu oraya aldı.
Yaptık. Aa, sandık var abi. Sandığa bakalım. Bizim ev,
Sandık nerede abi?
Aa,
bizim Allah'ına kavuşan evin sandığına bir bakak.
Oo.
E'ye bastık.
Pardon. Bir saniye dur.
Ha, sağa tıkla. Sağa tıkla.
<laughs>
<laughs>
Evet. Lan Allah Allah.
Sağ tıkla.
Aldık abi.
<laughs> Alkış sesi.
<laughs>
Alkış sesi.
Hani yani gülecek miydim? Evet, nereye basıyoruz burada?
Sağ tık.
Sağ tık. Envanterde bir şey yok işte.
Dolandırıldık oğlum ya.
<laughs> Dolandırıldık arkadaşlar.
Dolandırıldık aga.
Evet evet. Neyse. Al sana diyor. Ee, sandık. Evet. Şimdi sıra geldi Floating Island.
Plot. Ee, ne?
Oğlum gitti lan.
Abi acayip bir şey.
Adayı mahvetmesin sonra bu.
Abi bence biz biraz uçalım. A, uçalım bir yer bakalım kendimize, böyle güzel şekil bir yer.
Uçalım abi. Evet.
Evet arkadaşlar, Allah'ın belası burayı buldu. Şimdi buranın içinden geçeceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, Yüzen Ada adlı T N T'miz.
Hadi bakayım.
Ben çakayım bunu abi. Güzel.
Tabii abi.
Bu güzel bir abimize benziyor.
Memnuniyet.
Güzel bir T N T.
<laughs> Hadi.
üç, iki.
Aa, kaç kaç kaç.
Abi kaç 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 kaç. Evet. Aha.
Ana.
Ne oluyor lan?
O.
O ne?
Lan gökyüzü yarıldı.
Git bakayım abi oraya.
Allah Allah. O ne lan? Ay.
Aha.
Aha bir şey oldu.
Dur E'ye basma da.
Pardon.
Ha.
E niye basıyorsun?
Git bakayım yukarı abi, ne o?
Aha gidiyorum abi.
Ne iş?
Aa, adayı çıkardı ha.
Oba. Tamam, biz burayı da hallederiz. Bize sıkıntı yok ha.
Hallederiz. Bu ne lan zombi?
<laughs> Gel abi zombiyle beraber şu şeyi al.
He, evet. Kırmızıya.
Cehennem ateşi T N T'si.
Hellfire.
Bas abi.
E niye koymadı?
Yok, sağ tık yap. Ha. Evet beyler.
Tamam.
Allah'ın belası burayı da buldu. Altı yok edecektik.
<laughs>
Üstte şey oldu. Üstü de yok edeceğiz.
Haydi bakalım. Ya ya hak.
Dur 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 dur. üç, iki. Yakamadım kahretsin.
<laughs> Yaktım ben yaktım. Eyvah eyvah.
<laughs> Oo.
Patla.
Abi çok sıkıntı bir T N T bu ha.
Patla. Oo,
Oo, cehenneme çevirdi.
canavar. Bu ne lan?
Bu ne? Ağlayan bebek. <laughs> Neydi lan?
Neler?
Gaz mıydı bunun ismi?
Gaz gaz.
Ha, gaz hayalet demek. Abi cehenneme çevirdi buraya.
Evet biz şimdi biz ne yapacağız?
Biz cehennemi de patlatırız aga. Al abi şeyi.
<laughs> Turuncuyu alacağım şimdi.
Turuncuyu al abi.
Önce aşağıya inelim. Ana yakıyor da bize ha.
Ha. Fire T N T, Snow T N T, Ateş T N T'yi koyalım abi.
Fire T N T. Hadi bakalım. Aa pardon, özür dilerim.
Ha, koy abi.
Hemen koyalım. Yakıyor da lan. Bir daha.
Koy abi.
Ha.
üç, iki, bir.
Bir.
Yaktım abi.
<laughs> Yakarsa yakarsa bir daha.
Yaktım abi. Bir daha abi. Aha. Kaç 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 kaç.
Oy.
Ha, bu tırt ya bu. Biraz tırt bu.
Oo. Evet, evet.
Biraz tırt çıktı.
Şuraya inelim abi.
Aynen. Bir de orayı bir halledek.
Burayı da
Snow T N T koyalım. Snow T N T.
Snow T N T. Evet.
Evet.
Şimdi.
Hanginiz yakmak ister? <laughs> Hanginiz yaksın?
Ver ben yük.
Al Efe yakıyor beyler.
Evet. Koydum abi. Efe. Efe.
üç. Aa üç iki bir demeden al ya.
Efe yak artık.
Efe artık yaktın bizi Efe. Burada bir şey yok. Aha buz kesti.
Bu ne ya?
Buz kesti.
Ha?
Buz kesti.
Güzel mi sence abi bu T N T?
Yok. Sadece buz.
Bizi kesmez aga, dünyayı patlatmıyorsa.
Evet şimdi şimdi çakmak taşı ve e, pardon çakmak taşı demişiz.
Şey son kaldı, bu ne? Freeze, dondurucu T N T.
Freeze diyen. E, bunu patlatmadık mı?
Ha?
Dondurduk zaten.
Yo.
O zaman şuraya atacağız.
Karnı patlattık.
Dondurucuysa şuraya koyacağız onları.
Aynen öyle. Şuraya koy abi.
Hepsi donsun.
Aynen. Biz ateşin de belasıyız abi.
Hadi bakalım. Hadi. Ya
üç, iki, yaktım.
iki, bir. Ya hak.
Lan gazım bitecek ha. <laughs>
<laughs> Oo, bravo. Evet.
Evet arkadaşlar. Ee, mefta oldu. Olduğu gibi mefta oldu. Biz bir şey yaptık.
Evet, ne yaptık?
Ada Allah'ına kavuştu beyler. Biz de <laughs> yeni bir yer bulduk tekrardan.
Evet.
İkinci, üçüncü ziyaretimiz başka bir ada herhalde.
Vaporize yani.
Buharlaştırıcı T N T. üç, iki, bir.
Hadi bakayım. Bir dakika. Evet.
Yaktım abi. Arkanı dön abi, arkanı. Ha.
Arkam. Bunda bir şey yok.
<laughs> Hakan kim abi? <laughs>
Bu ne? <laughs>
Hakan.
Hakan demedim.
Ha?
Ar evet arkam dedim.
Ha.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Hakan. Evet arkadaşlar, bir şey yaptım ama anlamadım.
Şimdi diğeri. Gravity.
Yer çekimi T N T'si.
Gravity. Tamam, bir saniye.
üç.
Şu şeyi alayım.
Bu buharlaştırıcı T N T ne yaptı anlamadım.
Bir saniye alalım abi.
üç, iki, bir. Aa, yaktım abi.
Evet. Bir bakalım. Burada granit yapacak galiba büyük bir ihtimalle.
Yani yer çekimi.
Büyük bir ihtimalle granit yapacak.
Aa, çekiyor baba baba.
O ne lan? Çekil lan.
Zombileri falan <laughs> çekiyor.
Çekti. Evet. Çek çek.
Çek çek çek.
Hepsi patlayacak.
Şu taşı kır da abi gitsin o. Kır kır taşı.
Yükledi.
Aha patladı.
Aha bir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. Berbat bu ya. Bu nasıl firma ya?
Aa.
Dur aman abi, nükleer sona alacağız. Ha.
Lighting.
Yıldırım T N T'si.
Evet.
üç, iki, bir.
Hazır mısın?
Efe gel seninle beraber çat, çak, çakak mı artık yakak mı nasıl diyorsak.
<laughs>
Gel.
Çak.
Efe gel kardeşim. <laughs> Efe gel.
Çakıyor muyuz? üç, iki, bir, sıfır.
Çak çak Efe.
Oy. Dur bakayım ben burada duracağım.
Oh oh oh.
O ne lan?
Aman Allah'ım ya. Ne oluyor ya?
Oo, bu ne? Her tarafı, her tarafı yaktı.
Ateş düşüyor.
Allah kahretsin.
Abi ateş düşüyor şaka gibi.
Ana kaçsak mı? Yok. Şimdi
Ateş düşüyor.
ateş düştüğü yere yakar ya.
<laughs> Ya.
Evet ya.
İşte atasözünün Minecraft hali.
Öyle derler ya. Evet. Ateş düştüğü yere yakar.
T N T modunun yapımcısı.
Gerçekten. Yani.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi e, bir öğreneceğiz.
Ee, kübik T N T. Bu ne ya? Kare, kare T N T.
Evet.
Bir yere ya. Yak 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 ne olacak?
Evet. Aga.
Aha yaktım abi.
Evet.
Normal sıradan T N T'ye benziyor.
Bakalım ne oluyor abi.
Aa.
Oy, bunda bir şey olmadı ya.
Bu nasıl bir şey lan? Kare, cat bu ya, cat. Evet, Floating yüzen T N T.
Şimdi floating. Evet atalım. Bekle.
Yakıyorum.
Evet. Ya hak. O ne lan? Uçuyor lan bu.
Aa gidiyor abi. <laughs>
Ay.
Nerede? Ne oldu lan?
Oo, gitti abi gitti.
Aa.
Abi çok kötü bir şey geliyor Efe. Çok kötü bir şey geliyor.
Aa. Vallahi durdurdu.
Geçmiş olsun.
O B S'e bakıyorum da arada.
Kesin. Kesin mi?
Ha?
Kesin.
Yo yo.
Çok. Durduğuna göre.
Ha?
Durduğuna göre.
Kesim.
Dünyayı durdurdu.
Oo, bir çok mükemmel bir şey olacak.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, hala bekliyoruz.
Hazır mıyız?
İkinci haftamız.
Bir şey çıkmadı lan.
Ha? Abi çok kötü şey çıkacak. <laughs> Aha.
Anam!
Oo.
Anam! Öyle bir etti her tarafı. Hemen üste, üste çıkıp bakalım.
Abi bu ne iş ya? Of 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 of, bir F bir yap da görsünler abi.
Oo. Oo.
Aman Allah'ım. Bir de bunun ortasına böyle şey yapmamız yok mu?
Çok kötü. Ne yapmamız yok mu?
Artık bilmiyorum.
Söyle.
Bunu koyalım. Havai fişek. Gel abi, yakıyorum.
Nazım abi yaksın onu bu sefer.
Aynen ya, Nazım abi.
Evet doğru.
Aynen
Al
Bir de ben yakayım.
aynen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
abi sen yak. Yak abi.
Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ya hak.
Hadi bismillah. Aa gidiyor abi, yukarı bak abi.
Allah. Anam.
O havai fişek.
Aa, aa, hepsi patlayacak lan.
Lan. Vay.
Oo.
Görsel şölen be. Görsel şölen.
Havadan görüntüye bakın arkadaşlar.
Şey var bir de.
Şimdi en son Sandfire.
Bu neymiş? Ee, kum havai fişeği. Kum havai fişeği.
O zaman e, bir atarız onu.
Yani bir tırt ya. Bunu da ben yakayım bakalım.
Bir saniye efendim. Yakıyor muyuz?
Yaktım abi.
Yaktın tamam.
Yukarı bak abi, yukarı.
Yukarı.
Aa.
Oy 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 oy.
Aa, gelsin kumlar kardeş.
Evet şimdi şimdi
Videomuzun finali nükleer T N T ile final yani.
sona gelelim.
Hem de var ya, bunu patlatmadan önce bunu patlatmadan önce kanalımıza abone olup videoya like atıp yorum atıp bir şey yapıp unutmayın. Bir şeyler yapın yani. Bak nükleer patlatıyoruz.
Hadi bakalım.
Kırmızı tehlike atıyoruz.
Hadi bakalım.
Efe gel beraber patlatalım.
Bekleyin. Bekleyin şuraya yukarı çıkayım.
Nazım abi gel, ikimiz beraber patlatalım.
Hadi.
Final.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet üç iki gel gel Efe sen de gel gel.
Bir dakika gözükse gözükse. üç, iki, sıfır.
iki bir bas, bastım abi.
Anam kaç kaç.
Allah.
Hiçbir şey çıkmadı.
<laughs> Rezil oluruz. Abi geliyor Efe, gel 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 gözük Efe.
Vallahi billahi. Anam.
<laughs> Efe gel gel.
Anam.
Eee?
Of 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 abi mükemmel bir şey gel.
Ne oldu lan? Oy durdu. Dünya durdu. Durdu. İnanamıyorum.
Lan buna ne oldu?
Oh my god.
Aa.
Oo.
Oo.
Canlıları yok etti be. Bir of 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 nükleer.
Yandı bitti, kül oldu.
Lan yaprak kalmadı lan.
<laughs> Abi boş versene sen, bu ne ya?
Abi bir do- dolaşsana abi, ne olmuş oraya ya?
Hemen aşağı inelim bakalım ya.
Bak dolaş dolaş abi.
Abi yeşillik büründü ya.
Bak bak yukarı git. Bak üst, nükleer atağa basınca mide bulanması falan veriyor bak. <laughs> Ben dolaşıyorum ha.
Gitmiyor anasını satayım ya. Aa.
Bak bakayım abi. Abi yaşam yok olmuş.
Evet maalesef. Aa. Ne yaşam yok olmuş orada bir tane bitki gördüm anasını satayım.
<laughs>
<laughs>
Yo ölüyor ölüyor.
Aha yok la kaç.
Bak bak ne yapıyor? Aa tavuğu alıyor baba.
Tavuk, vay şerefsize bak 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 bak.
Bak bak. Öldürdü tavuğu be.
Aha dur dur bakalım şu an ne yapıyor şerefsiz.
Aha bir tane daha öldü. Abi ben onun yaşamasına izin vermem abi.
Aa,
Abi sen bak şimdi bana ver, katliam yapacağım.
aa, hadi bakalım.
Tavuk ye. Bak tavuğu da ağzına almış.
Kaçtı kaçtı.
Gel lan buraya.
<laughs> Git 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 git.
Gel lan buraya. Tavuğu da ağzına almış.
Vur.
Öl lan.
Evet geberdi.
<laughs>
<laughs> Geberdi. Evet arkadaşlar. Evet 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 evet.
Gel gel. Efe Reis. Gel buraya, gel buraya.
Bugünlük de bu kadar diyoruz. Emirhan kardeşimize, Efe kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz. Ne diyoruz? Bu arada demeden önce lütfen kanalımıza abone olup like atıp bize destek olursanız çok seviniriz.
Oraya.
O zaman ne diyoruz? Oyunla kalın, Minecraft'la kalın, Nazotti ile kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kalın kalın.
Öpüyorum.
Abone ol.
Bye bye.
Abone olun.